AK Parti Uşak İl Teşkilatı tarafından üye kayıt kampanyası standı açılışı Tritoğlu Parkı'nda gerçekleştirildi.
AK Parti Uşak stand açılışına AK Parti Uşak Milletvekili Mehmet Altay, Uşak Belediye Başkanı Mehmet Çakın, AK Parti İl Başkanı Fahrettin Torul, AK Parti Merkez İlçe Başkanı Mehmet Bayer, AK Parti İl Gençlik Kolları Başkanı Enes İbrahim Kale, Kadın Kolları Yönetimi ve çok sayıda partili yer aldı. Açılışta açıklamada bulunan AK Parti Uşak İl Başkanı Fahrettin Torul, AK Parti kurulduğu günden bu yana milletimizin teveccühü ile 18 yıldır bu ülkeyi yönetme görevini üstlenen kutlu bir yolculuğun adıdır dedi.
Hafta başı pazartesi gününde vekilimizle, belediye başkanımızla ve bütün teşkilat mensuplarımızla üye çalışmalarını sürdüreceğimiz üye kayıt standımızı açmak üzere burada toplanmış bulunuyoruz. Bu vesileyle buraya kadar gelen öncelikle basın mensubu arkadaşlarımıza, teşkilat mensuplarımıza çok teşekkür ediyoruz. Malum olduğu üzere AK Parti kurulduğu günden bu yana milletimizin teveccühüyle 18 yıldır bu ülkeyi yönetme görevini üstlenen kutlu bir yolculuğun adı ve dünyada üye sayısı itibariyle 10 milyon, 11 milyon civarında üyesiyle dünyanın en büyük sivil toplum kuruluşu olma özelliğini de kendi bünyesinde barındıran bir siyasi hareket. Elhamdülillah Uşak'ta da çok ciddi bir üye potansiyeli olan AK Parti'miz.
Açılışta yer alan AK Parti Uşak Milletvekili Mehmet Altay da yeni üretim modellerini ve dünya ile rekabet edebilen bir Türkiye inşası konusunda inşallah hep birlikte yol yürüyeceğiz dedi.
Özellikle Sayın Başkanımızın ifade ettiği gibi milletin kurduğu, tabelasını milletin astığı AK Parti'mizin özellikle yol arkadaşlığı, ülkenin geleceğe taşınması konusunda dert sahibi tüm vatandaşlarımızı bu mücadeleyi birlikte yürütmeye çağırıyoruz. Biz AK Parti'de beraberce yürütmeye çağırıyoruz. Bugün özellikle sizler de müşahede ediyorsunuz ve bütün aziz milletimiz bu konuda müşahede etti. Ülkemizin karşı karşıya, bütün dünyanın daha doğrusu karşı karşıya kaldığı Covid-19 mücadelesinde ülkemiz, Sayın Cumhurbaşkanımızın önderliğinde hükümetimiz ve AK Partimiz özellikle Türkiye'de Covid-19'la ilgili, dünyadaki bu salgınla ilgili en az hasarla atlatılmasına ilişkin büyük çalışmaları hep birlikte müşahede ettik. Bundan sonraki süreçte de özellikle yeni üretim modellerini ve dünya ile rekabet edebilen büyük Türkiye'yi inşası konusunda inşallah hep birlikte yol yürüyeceğiz. Bu yol arkadaşlığımıza tüm Uşaklı hemşerilerimizi beklediğimizi ifade etmek istiyorum.
Uşak Belediye Başkanı Mehmet Çakın ise bu mücadelede halkımızın da üye olarak partimize, Cumhurbaşkanımıza desteklerini görmelerini arzu ediyoruz dedi.
Programında Sizlerle birlikte olmaktan dolayı memnuniyet duyuyoruz. Burada bir kez daha görüyoruz ki AK Parti için sadece seçim zamanlarında değil, her zaman teşkilatlarımız ve vatandaşlarımızla birlikte olmaya ve bu kutlu mücadelede halkımızın da üye olarak partimize ve Sayın Cumhurbaşkanımıza desteklerini göstermelerini arzu ediyoruz. Biz de Uşak Belediyesi olarak da teşkilatımızın da partimizin de ve devletimizin, hükümetimizin de arkasımızda olmasından dolayı büyük bir memnuniyet duyuyoruz ve buradan alacağımız destekle de Uşak'ımıza en güzel şekilde hizmet etmeye devam edeceğimizi de ifade etmek istiyorum. Tekrar üye çalışmamız tüm teşkilatımıza ve şehrimize, ülkemize hayırlı olsun diye temenni ediyorum.
Son olarak gazetecilerin sorularının yanıtlanmasının ardından program sona erdi.